Merhaba arkadaşlar. Hakikate Giden Yolu Yoklamak serimizdeki müzakerelerimize devam ediyoruz. Bugünkü e, müzakere edeceğimiz söz, dini ilimlerde anlam bilgiden çok usule dayanır. Şimdi güncel tartışmalar da var biliyorsunuz. Kur'an e, meali okumanın e, insanları Kur'an'ı anlamaya değil daha çok ondan uzaklaşmaya mı götürür, götürür şeklinde e, sorular söz konusu. E, ve buradan hareketle de deizm ve ateizmin kaynağının da insanların yeterli bir donanıma sahip olmaksızın dini metinlerle karşı karşıya kalması olarak söylenebilir. Yani iyi niyetli bir çözümle yaptığımız zaman bu şekilde bir anlam ortaya çıkar. Fakat şöyle düşünelim. Ben kendim ilahiyata gelirken de zaten bu Kur'an ve Peygamber Efendimizin hayatıyla ilgili yorumlamalarda çok farklı noktalara gidilmesinden dolayı bunları anlamaya dönük olarak gelmiştim. Şimdi bir metin düşünün. Anlaşılamaz bir metin. Yani sürekli olarak bu vurgulanıyor. Yani onun Arapçada kaç anlamı var? İşte onun şunda kaç anlamı var? Bu halbuki Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman onun muhkem bir kitap olduğunu ve apaçık anlaşılır olduğunu vurguladığını görüyoruz. Şimdi biz de buradan hareketle şunu söylüyoruz. Kur'an-ı Kerim apaçık, anlaşılır, muhkem bir kitaptır. Fakat bu şu anlama gelmiyor. Her önüne gelenin istediği zaman istediği ayeti kafasına göre yorumlayacağı anlamına da gelmiyor. Çünkü muhkem ayetlerin yanında müteşabih ayetler de söz konusu. O halde ne diyeceğiz? İnsanları Kur'an-ı Kerim okumaktan ya da Kur'an-ı Kerim'in mealiyle karşı karşıya kalmaktan uzak tutmak yerine e, insanlara bir metodoloji ortaya koymamız lazım. Yani Kur'an-ı Kerim'i okurken, anlamaya çalışırken e, elinize aldığımız zaman, elimize aldığımız zaman bu metni muhkem ayetlerden hareketle okursak mesela apaçık olan şeyler var. Yalan söylemenin, iftira atmanın, hırsızlık yapmanın, işte sözünde durmamanın. Bunlar herkesin müttefik olduğu şeyler. Yani bu, bunları anlamama diye bir şey söz konusu olamaz. Mesela diyor ki ahitlerinizi tutunuz çünkü ondan sorumlusunuz. Şimdi bu ayeti anlamamanın imkanı yok. Bir de şunu söylüyorlar. İşte Kur'an'ı anlamak için mutlaka Arapça bilmek lazım. Doğrudur. Arapça, yani ilim adamı olacaksanız, Kur'an'la ilgili tefsir ya da yorum yapacaksanız ya da İslam felsefesi alanında Kur'an-ı Kerim'le ilgili yorumlamalarda bulunacaksanız mutlaka Arapça öğrenmeniz iyidir. Fakat her Arapça öğrenen de Kur'an-ı Kerim'i e, mutlak anlamda bir e, anlama götürdüğünü söyleyemeyiz. Neden? Çünkü Arapça bilenler de aynı şekilde farklı yorumlara gittikleri için binlerce Arapça tefsir var. O halde neyi söyleyeceğiz? Yani biz insanlarımıza e, dini anlama metodu ile ilgili bir e, sunum yapmalıyız. O da nasıl olmalı? Açık yürekli olmalı.
Yani işimize gelen fıkhi kaidelerden kaçmak, işimize gelen işte şeylerde kendi çıkarlarımız, emellerimiz için yorumlamak, cemaatimiz, tarikatımız, ne bileyim başka işlerimiz için Kur'an-ı Kerim'i eğip bükmek. Çünkü Kur'an'da bunlar da söyleniyor. Onlar işlerine gelen ayetleri alırlar, işlerine gelen ayetleri almazlar şeklinde söylüyor. O halde bakın, Kur'an'ın anlaşılması demek bütüncül bir perspektif ve çözümleme gerektiriyor. Bir fıkıh, bir anlam alanı, bir e, yorumlama kabiliyeti gerektiriyor. Yani Arapça bilmek, işte hadis okumak, e, bunlar başlı başına yeterli değil. Bir metodoloji ve usul çerçevesinde eğer Kur'an anlaşılırsa ortaya çıkar. İşte ondan dolayı da şunu diyorum. İnsanlar Kur'an'ı okumalı. Mealden kaçınmamalı. Fakat meal okurken şunu da bilmeli. Tıkandığı yerlerde bununla ilgili farklı kitaplara, farklı eserlere, bu noktadaki ilim adamlarının e, çalışmalarına müracaat etmeli. Fakat bunları da yetkin kişilere yönlendirmek gerekiyor. Yani muhkem ayetleri okurken sıkıntı yok ama müteşabih ayetleri okuduğu zaman bununla ilgili yorumlamalara bakması gerektiğini ifade etmemiz gerekiyor. Şimdi burada da iki tane yaklaşım söz konusu. Bir tanesi Kur'ancılar diye geçiyor. Bunlarla ilgili konuşurken işte diyor ki mesela Peygamber Efendimiz neredeyse reddeden bir tutum içerisinde. Yani peygamber yok, Kur'an geldi, biz Kur'ancıyız. Kur'an alıyoruz, Kur'an'dan başka bir şey yok. İkincisi ise Kur'an yok, işte Peygamber Efendimizin yorumu sadece esas. Halbuki burada yapılması gereken şey şu. Kur'an ve peygamber bir bütün. Yani o kitabı getiren peygamberdir. Peygamberin anlaması da bizim için önemli argümanlar oluşturur. Fakat burada işte sünnete esas alalım derken Kur'an'daki bağlamı kaçırmak, Kur'an'a esas alalım derken e, Peygamber Efendimizin o noktadaki e, yorumunu e, gözden kaçırmak, ikisi de e, ne yapıyor? Anlam bütünlüğünü bozuyor. Peki ne yapmamız lazım? Burada da yine orta yol dediğimiz e, Peygamber Efendimizin ümmetin vasatun dediği, yani orta bir ümmet, e, Kur'an'da da geçen ve e, filozoflar tarafından da her zaman için orta yolu tespit etmek gerektiğiyle ilgili hususu dikkat etmek lazım. E, bunlara bunlara esas almak lazım. Bir de şu var. Mesela metnin bağlamını okurken e, belli bir altyapı ve fikri birikim olmadığı zaman da bunlar sıkıntı oluşturuyor. Mesela bugün sabahleyin Mevlüt Hocam'la çeviri yaparken e, ku, e, çevirinin bir bölümünde bir ayet geldi. Ayette şey diyor. E, Allah dilediğini saptırır, dilediğini hidayet erdirir. Şimdi e, delalet kelimesini e, yorumlarken eğer sap, saptırır dersek o zaman e, bambaşka bir anlama gidiyor. Yaptığımız çevirideki e, O noktada Gazali'nin yorumu çok önemliydi. Neden? Çünkü Gazali diyor ki Allah mucizeleri vererek insanları eğer iyi niyetliyse doğru yola eriştirir. Eğer kötü niyetliyse şaşkınlığa uğratır. Bakın saptırır değil aslında, şaşkınlığa uğratır. Şimdi sen saptırır dediğin zaman bunu okuyan genç ne düşünüyor? Ya madem Allah Teala bizi saptırıyor, o halde benim bir suçum yok. Halbuki orada ayette kastedileni Gazali yorumlarken diyor ki Allah Teala oradaki ayetlerdeki mucizelerini, yani mucizeleri gönderirken bunlar biliyorsunuz o, o geleneğe, yani geçmişteki gelen birikimi e, görülen hadiselerin aksine olan hadiseler şeklinde. Mesela yılanın, asanın yılana dönüşmesi, denizin yarılması gibi. Şimdi bunlara bunlara dair dayanaklar da burada diyor insanları şaşkınlığa uğratır diyor. Yani bunu karşıdaki inanmaz, kötü niyetliyse ne yapar? Bunu sihir der, büyü der ve peygamberi yalanlar ve kendisi delalete düşer diyor Gazali. İşte burada bunun gibi birçok örnek var. Yani biz Kur'an'ı okurken ve anlamlandırırken aslında e, metnin bağlamıyla ilgili şeyleri yorumlamalarımızı çok detaylı ve çok e, anlamlı bir bütünlüğe ulaştırmamız lazım. Ben hep şunu söylüyorum. Gençlerin e, deizme ya da işte ateizme gitmesi ya da başka bir yere gitmesi, e, bunu siz belirleyemezsiniz. Yani bunu siz sınırlandıramazsınız. Siz sadece şunu yapabilirsiniz. Yani bizim yapacağımız şey şu. Eğer ben bir inanan insansam okuduğum metnin bütüncül bir yorumunu yapmam lazım. Kaçamak cevaplar vermemem lazım. Yani fıkhi olarak bir yerde tıkandığım zaman kaçmamam lazım. O fıkhi esasın ya yorumlamam ve bugünkü anlamda insanlara nasıl sunacağımı ifade etmem lazım ya da olduğu gibi bunu söylemem lazım. Ama biz ne yapıyoruz? İnsanları bir şekilde zihinlerini kilitleyici e, eylemlerde bulunuyoruz. Yani çelişkili biz açıklamalar yapıyoruz. Kur'an apaçık bir kitap. Kendi içerisinde çelişki olmadığını söyleyen bir kitap. Ama insanlara geldiğimiz zaman insanlar ne yapıyorlar? Bunu yorumlarken, anlamlandırırken e, bütüncül bir şekilde düşünmedikleri için e, sistem oluşturamıyorlar. O da e, karşıdaki insanları bundan e, uzak alıkoyuyor, uzak koyuyor. Şimdi ben geçen bir yerde bir, bir göstermişlerdi. E, resmen şunu diyor. Yani Kur'an-ı Kerim mealini okumak insanları e, dinden çıkartır mı diyor. E, konuşan kişi de çıkartır tabii ki diyor. Kur'an-ı Kerim mealini okumak diyor insanları dinden çıkartır diyor. Yani şöyle bir mantık olabilir mi? Allah Teala'nın bizlere Kur'an'la hikmetini, apaçık öğütlerini sunduğu bir metni okuyarak insanlar dinden çıkıyorsa o zaman biz Kur'an-ı Kerim'i nasıl esas alacağız? O zaman biz nasıl bu Kur'an-ı Kerim'i yorumlayacağız? Bunda şunu demiyorum. Yani e, sırf Kur'ancı ya da sırf işte sünnetçi bu anlamda değil. Biz, ben kendi adıma söyleyeyim. Ben e, zaten Kur'an'ın da Hazreti Peygamber'in de bir bütünlük içerisinde hikmet ve öğüt üzerine bu işleri gönder- getirdiğini ve bizim e, sakınanlar için bu, bir öğüt olan bu, bu bundan e, hikmetlerden hareketle yolumuzu aydınlatmamız gerektiğini düşünen bir insan. Ama bunu söylediğimiz zaman, yani Kur'an anlaşılmaz bir kitap dediğimiz zaman Kur'an-ı Kerim'in kendisine aslında iftira atmış oluyoruz. Çünkü Kur'an-ı Kerim kendisini tanımlarken apaçık anlaşılır bir kitap olarak tanımlıyor. Ama içinde muhkem ayetler olduğunu, bunlar kitabın anasıdır diyor ve, ve bir kısmının da müteşabih ayetler olduğunu söylüyor. Müteşabih ayetler de nasıldı? Ee, onu kimler bilirdi? Ee, ve rasihune fil ilmi'deki, yani sakınanlar için öğüt olan Kur'an-ı Kerim'i, o müteşabih ayetlerini kim anlıyordu? İlimde derinleşenler anlıyordu. Yani ilimde derinleşenler de anlıyorsa anladığını ifade ediyor. Anlamıyorsa da Allah Teala da en iyi bilendir diyor ve bu şekilde ifade ediyor. Onun için biz e, dini ilimlerde anlam bilgiden çok usule dayalı derken bunu kastediyoruz. Yani e, gençlerimize bunları e, sunarken e, militanca ya da işte ne bileyim e, bir cemaatin, bir tarikatın bir e, clean unsuru olarak değil, bizatihi Allah Teala'nın, Tanrı'nın buyruklarını insanları hikmetle, güzel öğütle ve e, adabına uygun ve insani bir tartışma yoluyla müzakere edebileceklerini öğretmemiz lazım. Yani ötekileştirici değil, değilleyici değil. Çünkü insanlar, bakın, laik bir ülkede ateist olabilirler, deist olabilirler. Bunda biz, bizim bizim insanların hayatını belirleme şeyimiz yok. Biz insanlarla beraber yaşamayı, onlarla birlikte e, hayatı birlikte kuşatmayı düşünmemiz lazım. Ama ne yapmamız lazım? Bir Müslüman ve mümin olarak inandığımız kitabın, inandığımız peygamberin anlamlı ve tutarlı bir şekilde hayatımıza aktarılmasını ve sunumunu yapmamız gerekiyor. Şimdi insanlar kendi hayatlarında bunları aktarmayıp, insanların hayatlarına bunları işte şöyle yaparsan dindar olursun, böyle yaparsan dindar olursun. Yani lafla bu iş olmuyor. Sözle bu iş olmuyor. Artık insanlar dindarlığı anlatmak yerine dindar olsunlar. Yani e, hakkaniyetli olsunlar. Hak, hukuk, e, hakikat tasavvuru olsun. Çelişkili konuşmasınlar. Bir yerde böyle söylerken başka yerde böyle söylemesinler. Eğer fıkhi olarak bir kaide çıkartıyorlarsa o fıkhi kaidenin gereğini yapsınlar. Bir taraftan işte fıkhi kaide başka bir şey söylerken onu öyle kabul ediyor. Sonra dışarı çıktığı zaman fıkhi kaidenin aksine davranıyor. O zaman ne yapacaksın? Fıkhi kaideyi ezmanın tagayyürüyle ahkamın tagayyürü inkar olunamazdan hareketle ne yapması lazım müçtehitlerin ya da bu noktada ilimde derinleşenlerin ve rasihune fil ilmideki o rasi olanların yorumlaması gerekir. Peki yorumlayanı dinliyorlar mı? Hayır. Yorumlamayı dinlemek yerine Ne yapıyoruz? Biz e, bu İslam düşüncesinin aydınlık insanlarını, yani İbn Sina'ları, Farabi'leri, İbn Rüşd'leri ne yaptık? Susturduk. Hatta Gazali'yi bile susturduk diyor. Bugün sabahleyin hocayla, Mevlüt hocamla okurken e, çok heyecanlandık biz. Yani Gazali'den o e, Allah dilediğini saptırır, dilediğini hidayete erdirir ayetiyle ilgili o küçücük e, zihnimize atılan kıvılcım bize çok büyük mutluluk verdi. Niye? Çünkü şaşkınlığa uğratır dediğin zaman ayetteki anlam aslında e, bütünselliğini ortaya koymuş oluyor. Onun için e, e, bizim de yapmamız gereken e, dini ilimleri bir bütün olarak düşünmemiz lazım. E, usulüne uygun bir şekilde anlama alanımızı genişlete genişlete, yani entelektüel olarak okumamız lazım. Yani din işi cahil işi değil. Cahilden kastım da yani e, yani bilgili olmak da sadece Arapça öğretmek, öğrenmek, sadece hadisleri ezberlemek, sadece Kur'an-ı Kerim'i ezberlemek. Yani bakın e, düşünsenize, Kur'an'la ilgili hafızlık yarışması yapıyoruz. Kur'an'la ilgili işte güzel okuma yarışması yapıyoruz. Ama Kur'an-ı Kerim'in anlaşılması ile ilgili farklı bir yorum geldiği zaman hemen diyoruz ki bu böyle olmaz. Bu yorum bu kabul edilemez. Bu yorum olmaz. Neden olmasın? İnsanlar yorumlasınlar. Fakat şunu yapabiliriz. Yorumları usule uygun değilse, yorumları mantıksal olarak çelişki ise, yorumları Kur'an-ı Kerim'in metninin muhtevasına ve Peygamber Efendimiz'in söylediklerinin e, bütününe dair çelişkiler ifade ediyorsa o zaman eleştirelim. Ama bu eleştiriyi de ne yapalım? Nezih, fikri, ahlaki ve insani bir dille yapalım. Yani bizim, ben ilahiyatta e, yirmi beşinci yılım. Yani ilahiyata geldim geleli bakın sıkıntı bu. Yani bir kere karşı görüşte olan insanlar birbirini anlamaya, dinlemeye ve hayatı beraber anlamlandırmaya dönük olarak anlaması lazım. Yani bu sadece e, din, deist ya da ateist olanlar için değil. Onlara da tabii aynı şekilde saygı göstereceksin ve dinleyeceksin ve fikirlerini söyleyeceksin, müzakerede bulunacaksın. Kendi içinde de. Çünkü kendi içinde de saygı yok insanların. En farklı, hemen farklı bir görüş söylediğin zaman pat yapıştırıyor bir e, ifade ve seni e, oyundan düşürmeye, yani bertaraf etmeye, fikirlerine uğraşamadığı için e, etiketleyerek e, e, bunu devam ettiriyor. Onun için biz e, metni anlamada e, temelde e, entelektüel birikimin, e, İslam düşüncesinin bütünlüklü bir şekilde analizinin, e, sadece Kur'an metni ya da Peygamber Efendimizin e, hadislerinden hareketle değil, e, İslam tarihinin bütüncüllüğü, bütünselliği içerisinde o yapılan e, çatışmalar, fikri hadiseler, bilimsel hadiseler, filozoflar, kelamcılar, bunların hepsini bir bütün olarak değerlendirip anlama ulaşma e, yolunda ilerlemeliyiz arkadaşlar. Onun için Kur'an-ı Kerim okumakla insan deist ya da ateist olmaz. E, ama ne olur? E, bizler insanlara e, yanlış bir dini tasavvur e, ortaya koyarsak, çelişkili bir dini tasavvur oluşturursak gençler bunu kabul etmez. İnsanlar bunu kabul etmez. Ne der? Sendeki çelişkiyi Kur'an'daki çelişki zanneder. Onun için e, ilahiyatların, e, dini kurumların, e, din, yani resmi olarak Diyanet İşleri Başkanlığı, İlahiyat Fakültelerinin çok ciddi manada e, bu konularda açılımlar getirmesi lazım. İnsanlara fıkhi kaideler noktasında e, doğru ve düzgün bilgilendirmeler yapması lazım. Ve bugünün e, durumunu ve şartlarını da göz önünde bulundurması lazım diyorum. E, onun için de e, kendi açımdan e, geldiğim noktada Kur'an'ın ve sünnetin, yani Hazreti Peygamber'in bize sunduğu e, açıklama tarzının birçok şeyi çözümlemede yeterli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bunu, bunu da şu, şu, şununla delillendiriyorum. E, Peygamber Efendimizin e, daha önceki videolarda da söylemiştim. Gelişi asr-ı saadeti doğuruyor. Asr-ı saadetten, yani Peygamber Efendimizin vefatından sonra bir çatışma ortamı çıkıyor. Yani Araplar kendi içerisindeki o e, çatışmalarına devam ediyorlar. Fakat İslam'ın o evrensel değerlere yapacağı katkı ve açık fikirlilikle yüz yıl sonra, iki yüz yıl sonra büyük bir bilimsel aydınlanma gerçekleşiyor. Yani İslam e, aslında e, kapalı bir toplumda büyük bir aydınlık, bir medeniyeti inşa edebilmiş bir kültür, bir e, unsur. Onun için de bu inancımızla bugün de biz e, işte yapmaya çalıştığımız şeyi bunun üzerine kurguluyoruz. Yani Peygamber Efendimiz'e başlayan aydınlanmayla, Kur'an'la başlayan aydınlanmayla, filozoflarla devam eden aydınlanmayla ve Türkiye Cumhuriyeti ile beraber başlayan aydınlanmayla aslında ne yapacağız? O şeyi devam ettireceğiz. Yani akıl ve bilgiyle, hikmetle ilerlediğimiz zaman o zaman sistemimiz oturmuş olacak. Sorularınız olursa yine müzakere ederiz. Bugünkü müzakeremiz burada bitsin. Biraz lafı uzattık sanki. Çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.